Merhaba, hiç düşündünüz mü? Sahip olduğunuz güneş enerji sistemi veya sahip olmayı planladığınız güneş enerji sisteminde belki de yüksek yangın riski olabilir. Bu riskin ismi de elektrik ark. Güneş enerjisi panellerinde kullanılan DC bağlantılarda gevşek bir konektör bağlantısı ya da zayıf bir temas durumunda ark oluşabilir. Oluşan bir ark sonucunda yüksek sıcaklıkta etraftaki her şeyi tutuşturabilir. Peki biz bunun önüne Solimpeks olarak nasıl geçiyoruz? Elimde görmüş olduğunuz ArcBox ekipmanı ile oluşabilecek bütün ark yangınlarının önüne geçmiş oluyoruz. ArcBox'ın yangın önleme özelliğinin dışındaki avantajlarından bahsetmemiz gerekirse herhangi bir şekilde elektronik komponent bulundurmadığı için enerji tüketimi yapmaz, bakım gerektirmez, servis istemez ve kurulumu da bir hayli basittir. Görmüş olduğunuz gibi bağlantımızı yapmış olduğumuz konektörü içine yerleştirdiğimiz zaman, sistemi kapattığımız zaman bu şekilde kurulu olarak teslim edilebiliyor. Unutmayın, ark başladığı zaman mesele saniyelerle çözülür. Yangını engellemenin yolu yangını hiç başlamadan bitirmektir.